Evet, biz bugün Sude'cimle arkadaşlarına bayram kurabiyesi yapıyoruz.
Neden mi?
Neden?
Neden? Çünkü arkadaşlarıma bay...
Biraz incelt bunu.
Ee, evet, inceltince böyle daha iyi olur.
Kesinlikle daha iyi oluyor. Biz Sude ile arada bir kurabiye yapıyoruz.
Hı hı.
Sude'yi diyorum bazen video çekelim. Öğretmenlerin arkadaşlarına yollayalım ama Sude istemiyor.
Hı hı.
Bugün bayram olduğu için kabul etti.
Hı hı.
Şimdi kızımla beraber arkadaşlarına böyle küçük küçük paketler yapacağız. Kurabiyelerimizi sonra süsleyeceğiz.
Hı hı.
Götüreceğiz değil mi kızım?
Evet.
Peki. Şimdi hangi kalıbı kullanayım ben de? Bunu kullanayım.
<laughs> Al anneciğim.
Ver aşkım. Aa bak Sude yıldız yapmış.
Evet.
Kocaman.
Yıldızları severim. Gökyüzündelerdir.
Evet.
Al anneciğim.
Tamam. Bir saniye.
Bunları da kullanırız küçük olanlara. Hı.
Biz hızlı hızlı yapmalıyız ki kurabiyelerimiz kurumasın.
Evet. Kurursa sert olur.
Olmaz.
Evet. Bir de olmaz.
Kesinlikle. Evet. Biraz biz un serpiyoruz. Camın üstünde çünkü daha iyi oluyor.
Evet.
O yüzden cam kullandık biz.
Evet. Hmm. Adet mi yapsam yoksa küçük yıldız mı?
Bilmem. Sen ne yapmak istersin?
Hmm. Acaba şuradaki penguen çocuğu kullansam mı?
Tamam.
Şey, azıcık bastırıyoruz tabii ki kopartmadan.
Evet.
Al anneciğim.
Bir saniye hayatım ver. Şimdi bir tepsimiz doldu bizim.
Evet. Doldu.
Sude ile beraber yaptıklarımız şöyle.
Evet, şuradaki benim yıldızım.
Şimdi ikinci tepsiyi de yapalım.
Evet, ikinci tepsi de e, çok güzel oluyor. Ve e, ikinci tepsi çok daha iyi. Annem e, annem şunun üstüne onu koyuyor.
Evet.
Ve sonra kurabiyemiz onun üstünde rahat rahat pişiyor.
Evet. Ee, şimdi kaç tane? Bir tane yıldız var büyük. Şimdi sen birkaç tane daha yıldız yap. dört beş tane daha büyük, tamam mı?
Hı hı.
Çünkü arkadaşlara büyük küçük yapıp vereceğiz ya.
Hı hı.
Hoppala. Şimdi yine un hafiften serpiyoruz. Çünkü kalıplarımız iyi çıksın. Hadi bakalım.
Hı hı.
Hmm, acaba ne yapsam? Bu mu?
Hayır hayır, büyük yıldız yapalım.
Evet, büyük yıldız daha iyi.
Çocuklar böyle kalıplı kurabiyeleri çok seviyor.
Al anne.
Teşekkür ederim.
Evet. Annemin dediğini duydunuz. Ve çok iyi bir hanım. Sen güzel yapıyorsun anne.
Şimdi evet.
Seninki kuruyor bu arada.
Ama ben sana da açıp veriyorum ya.
Evet, ben azıcık açıyorum.
Çünkü sen yapamazsın. Evet. Şuradaki unları da dağıtalım.
Evet.
Yine yapalım.
Şimdi acaba ne kullansam? Ay dedi kullanacağım. Bastır, bastır, bastır. Ay dediği çıkarttık. Etrafındakileri alıyorum. Anneme veriyorum.
Evet.
Tabii ki o yine hamurlarla gene yapıyoruz. Yani bu kadar kolay. <laughs>
Şimdi ne yapayım ben? Yıldız yapalım.
Ben koyabilir miyim anne?
Tamam. Koy bakalım.
Herkes kendisine son koysun.
Evet.
Wow, düşecektim az kalsın. Ben biraz
Biz Sude ile kurabiye yapmaya devam edelim. Daha sonra yine bitmiş kurabiyeleri gösteririz.
Evet.
Tamam mı arkadaşlarım?
Evet.
Bir şey diyecek misin?
Evet. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.